Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisi üç ile karşınızdayım. İlk biri çektim, ikiyi çektim. Şimdi üçteyim. üçteyim arkadaşlar. Bu arada daha bayram gelmedi. Ama bayramda video çekmeyi bilirim belki. Onu ben size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada video o zaman bu sandığı bu sandığımı bu sandığımı bir şeye açtığımda bitmişti arkadaşlar. Ben ondan sonra hemen geldim. Direkt buradan başlatayım dedim size. Bugün ne yapacağımı düşünüyorum. Bu arada beş artı artı ay beş artı hani matematik işlemleri soruyordum veya sorular bilmeceler soruyordum ya. beş bölü beş demiştim. O zaman onun cevabını cevaplayalım ve videoya geçelim arkadaşlar. beş bölü beşin cevabı bir. Evet, bir. beş bölü beş bir arkadaşlar. Yani bu arada Zehra geldi. Zehra video izleyecek. Video çekecek. Ne haber?
İyiyim.
Neyse arkadaşlar. Biz ne izliyor şey mi? Hmm, ismini unuttum. Sen söyle dur. Şey mi izliyor? İsmini unuttum.
Gamze Kar.
Ha! Gamze Kartal'ın kaçırma videosunu izledin mi? Ben de.
Kimi kaçırıyor?
Şeyi sen hangisini izledin? Birkaç tane var. Bir tane çocuğu kaçırıyor. Ondan sonra Gorkat Gorkat'a götürüyor. Onu mu izledin? Ben onu izledim. Bir de Elif Sina mıydı? Elif Sina.
Elif Sinem.
Ha evet, bir de onu kaçırıyor. Bir de çocuğu
Evet biliyorum.
Gorkat'a götürüyor. Hı? Arkadaşlar beş bölü beşin cevabı bir. Onu cevapladım. Biraz sesini kısar mısın? O kadar çok kısma. Bir gıdım. Yeter. Tamam, bu yeter. Arkadaşlar.
Aa, Gamze Kartal'ın Gamze Kartal hamile.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz ne ne yapacağımı hiç düşünmüyorum.
Bugün ben ne yapmayı düşünüyorum? Durun be. Arkadaşlar size hemen bu seferki cevabı söyleyeyim. Çalışır. Bugün bilmece mi sorsam? Arkadaşlar. Bana da beni dinleyin. Bunu değil. Biraz varayım ben. Tabi biraz. İnek, inek. E gel. İnek. Arkadaşlar ben geleceğim. Arkadaşlar ben geleceğim. Evet arkadaşlar geldim bu arada. Gece olmaya başladı. Hemen eve gideyim. Hay örümcek vardı. Gördüm. Hemen. Ben git. Ben git. Arkadaşlar. Bugün acaba ne sorsam soru olarak beş çarpı ay beş bölü beşe sormuştum en son. Ne? beş bölü evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp videomu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız adamsınız der. Adamsınız der. Oy bir bak.
Bakayım. Demir var. Bende zaten demir düş. Altın altın altın. Tamam. Bu demir kullanırız. Bir bugün ne yapmayı düşünüyorum derseniz tabii çok bir şey yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Buradan taşım olmuş da. Arkadaşlar. Bir At gördüm tepede. Öldürmüş. Bizim kömür bulmamız lazım ve kötü yere düştük. İyi. Ay şurada ada varmış. Oha. Burada bu ne bu ne? Burada benden gizli şey mi yapıyorlar? Hiç haberim yok. Hayır. Deniz atlayabilir miyim? Cam. Başardım. Zombi. Seni öldürmek istemezdim. Nasıl atlar? İkili adam mı? Alayım mı? Aldım. Ne ayak? Aa burada şeyler var. Sizi öldüreceğim, bekliyorum. Okey. Gel gel, korkak mısın?
Nefes alalım. Tamam hadi. Gel gel. Tamam. Bir karşıdaki adaya yüzerek gidelim. Bak bunları kırabilir. Kömür, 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 kömür. Ama kömür nerede? Ben nerede? Ama kömür o kadar da uzak değil ya. Şu an kömür arıyorum da bunlarda kömür çıkacağı yok. Bir şurayı kıralım. Oradan kömür alalım. Kömür çıkacağı yok. Kömür benim köy tamam. Kömürü ben bulacağım da bulacağım bulacağım. Şurada. Şuradan başlayacağım arkadaşlar. Kazmaya. Bunu düşünmedim. Al bunu bir. Gel.
Neyse yeter. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız adamsınız. Bir bulmaya çalışıyorum. Bir söyledim de unutanlar varsa diye. Ne söyleyeyim ben? Şunları mı kırsam? Hızlıca kırak ya. Hızlıca yüzelim. Gelme. Sizi ben bir öldürmek isterim. Ölmez vermez. Kaplumbağa. Ya da kaplumbağa öldürmeyeceğim. Yazık. Aa, maden var. Maden maden maden. Ve varmış. Ben ya da buna baktım ama. Bakmışım. Ne çabuk acıkıyor. Bu kadar uzak yerde e, ne iş olmuş? Çok güzel değilmiş. Arkadaşlar köy benim oldu. Haç bitti mi? Bitmiş. Sizleri almalıyım.
Ve seni kırmalıyım. Ve seni. Ve seni. Ve seni. Ve iş bitecek. Artık evimin zili de var. Gece oluyor. Ben gidelim ya da. Arkadaşlar. Hadi be. Artık elime bakacağım. Madem stop şandım ya. Zombi eti lazım bize. Bir şu kalsın. Zombi etlerini gitgide toplayacağım ben. Zombi etlerini bir şurada bırakalım. Bunları bırakalım arkadaşlar. dokuz tane kalmış havuç. Tamam. on üç tane oldu. Bir ekmek yapalım. Onlar kalsın. Bir ekmek yapalım bence. Tamam. Burada var mı? Yok. Burada burada ne iş olsun ki? Ay evet burada ne iş olsun ki? Bu arada bunları şöyle koyalım yani. Bir ekmek yapak. Tamam mı? Bunları yapmak için tamam. Ekmek nasıl yapılıyordu? Ben hatırlıyorum ekmeğin nasıl yapıldığını. Bir bunlardan bir bayağı yapalım. Tamam, burada başka bir şey lazım olur diyeceğim de burada bitmiş. Bir ekmek. Bir ekmek daha on sekiz tane buğday var. Tamam. Şu zombi yok mu? Zombi eti koyun koyun koyun. Koyun. Yavrusun ama seni kesmek zorundayım. Yavrusun biliyorum ama kesmek zorundayım. Ama yavrulardan bir şey çıkmıyordu doğru. Ama gel gelelim. Gel gelelim ölmelisiniz. Maalesef, yoksa neden öldüreyim sizi? Ne diyorlar?
Ha bak bak bak. Ha burada ağaçlar var işte. Hmm. Sen, ha. Tamam. Suya düşme. Ondan sonra yavruları öldürmeyeceğim değil mi? Büyükleri öldürelim. Seni öldürmeyeceğim. Öldüreyim mi? Öldüreyim mi dedim, öldürmeyeceğim. Gel gel gel. Yemek ne demeyin ya. Hı. Birazdan açlıktan öleceğim. Maalesef. Sen benim atım olursun. Üzerine çıkayım seni. Sen benim atım ol. Sen benim atım olursun. Ah sen de. Sana iyi yok. Allahu Ekber. Kaplumbağa seni öldürmezdim de. Tamam. Hadi suda özgür. Suda özgür ol bari. Açlıktan da öleceğim. Şu belki inek nerede? İnek vardı az önce. Neyse açlıktan öleceğim. Su yok mu? Açlıktan koşamıyorum da. Koşamıyorum ki de sen artık şunları yiyeceğim. Artık bunu yiyeceğim.
Hı. Gel. Elmas mı çıktı? Oha. Bir şey elmas çıktı gibi oldu. Videoyu geri alın görürsünüz. Bir sürü şey çıktı sanki içinden. Videoyu geri alırsanız zaten göreceksiniz de. Köy nerede? Sorum o. yirmi iki dakika. Köyü bulalım, videoyu kapatacağım zaten. Arkadaşlar. Ama köy nerede? Bu arada kanalı unutanlar varsa diye söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız adamsınız cidden. Heh. Heh. Heh, köy işte. Hadi be. Öl. Ben mi yanlış görüyorum? Bir şey görmüyorum arkadaşlar. Allah. At gel gel. At var. Köyü buldum, yirmi üç. Derken bitecek. Ay yavru at. Neyse arkadaşlar. Kılıç yapalım mı? Şimdi dur şimdi dur şimdi. Kılıç yapalım. Ama bende şey var, yaparım. Kas yapayım giyinildi. Bakın. Güzel oldu. Bunu yapmak için nasıl blok lazımmış? Ben bunu yapıyorum. Ne yapacaktım? Kılıç yapacaktık. Kılıç kılıç. Şunlardan bir, iki tane yapak.
Üçüncü mi yapsam? Kalkan için ne gerekiyormuş? Demir. Şunları yaparız. Tamam. Demir ya. Tamam ya, demir bulurum. Ekmek. Tamam. Ekmek kalsın. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için çok emek veriyorum arkadaşlar. Ve bu videolar için çok emek veriyorum. İnşallah bunları yaparsanız ve emeğimin karşılığında görmüş olurum arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olun ve like atın. Ben bugünkü şeyi sormadım. Arkadaşlar on bölü on bölü beş mi? Yok. Durun. Çarpmalardan soracağım. Ya da direkt çarpmalardan soracağıma bilmece sorayım arkadaşlar. <clears throat> Bu kolay gelebilir. Çalışıyor. Ya da onu sormayayım. Onu sonra sorayım. Sorarım. Minecraft kaç yılında yapıldı? Arkadaşlar ama bu biraz zor. Araştırıp öğrenebilirsiniz. Ama ben tam tam kolay sorayım. Şimdi size en kolay değil aslında. Bu sefer ne soruyorum arkadaşlar? Bu sefer ne sorsam? Suyun üstünde ayakları, suyun içinde ayakları var. İnsanlar üstünden geçer dedim. Ve ne oldu arkadaşlar? Siz bilirsiniz. İnşallah videomu tamam tamam anladım ben ne olduğunu. Siz bilirsiniz nereden çıktı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.